Ayrımsal damıtmada birbiri içerisinde e, moleküler düzeyde çözünen sıvıları ayırmada kullanacağız. Suyun kaynama noktası yüz derece. Etil alkolün kaynama derecesi ise yetmiş sekiz santigrat derece. Şimdi bunları karıştıracağız. Daha sonra geri soğutucu yardımıyla tekrar bunları ayıracağız. Elimizde suyumuz var. Bunun üzerine de bir miktar etil alkol dökeceğiz. Termometremizle kaynama noktalarındaki sıcaklıkları kontrol edeceğiz. Termometreyi tam ortaya koymaya dikkat ediyoruz. Burada kullandığımız sistem şu. Kaynama noktası düşük olan sıvı buharlaşacak. Buradan buharı geri soğutucu yardımıyla tekrar aşağıya da toplamış olacağız. Bu kapta etil alkolün toplanmasını bekliyor olacağız. Geri soğutucuda soğuk su alttan girer, üstten çıkar. Geri soğutucunun alttan su girmesindeki sebep soğuk suyla daha fazla temas etmesini sağlayacak ve buradan çıkan atık su lavaboya akmış olacak. Şu an sıcaklığın yetmiş sekiz santigrat dereceye gelmesini bekliyoruz. Evet, sıcaklığımız yetmiş sekiz santigrat dereceye geldi ve etil alkol yoğunlaşarak tekrar damlacık damlacık haline düşmeye başladı. Dur dur.